Herkese merhaba, ben Senem. Bugün Murat'la sizleri Porland'ın fabrika satış mağazasına gezdirdik. Burada normal Porland mağazalarından daha fazla ürünler oluyor. Seri sonu ürünler de oluyor, sezon ürünleri de oluyor. Bir de Porland'ın biraz daha uygun, biraz daha Porland kalitesinden düşük olan Ruby markasının da ürünleri oluyor. Şimdi hep birlikte sizi keşfe çıkaracağız. Bakalım Porland'da fiyatlar neymiş, böyle çeyizlik neler alınabilir, gözümüze neler hoş geliyor. Haydi bakalım o zaman Porland'ı keşfe davetlisiniz. Porland'ın sevdiğim serilerinden biriyle şöyle hazır açılışı da yapmışken şu kuşlu seriyle başlayalım. Bunun kahve fincanlarını ben de kullanıyorum. Hemen fiyatına da bakıyorum sizler için. 81 liraymış adet fiyatı. Ben ikisini bile 81'den uygun <laughs> almıştım ama tabii ki malum şu anda fiyatlar çok yüksek. Şöyle bir kasesi varmış, 52 lira. Büyük kasesine de bakalım. Yani sizler için şöyle birkaç tane fiyat söyleyeceğim fikir olması açısından. Şu mesela 300 liraymış. Her ürünü tek tek söylemeyeyim. Şöyle bir hani sizin için de fikir olmuş olur dedim. Hem hangi modeller var hem de aşağı yukarı fiyatları nedir? Bu mesela 103 liraymış tatlı tabağı. Hadi bir de servisini de göstereyim size şöyle. Bu da 192 liraymış. Şöyle güzel bir kendinize göre yemek seti bu kuşlu seriden oluşturabilirsiniz. Bu kuşlu serinin bir adı var mıydı acaba? Şöyle bakayım internette bakmak için. Yani bunlar Ruby Folk Dance olarak geçiyor. Bakalım şimdi farklı farklı neler var ürünler size gösterelim. Şimdi şöyle bir fabrikanın, daha doğrusu fabrika satış mağazasının içini gösterelim. Bu arada hangi Porland mağazasına geldiğimi de sanırım başında söylememiştim. Biz İstanbul AVM'deki mağazasındayız. Burası oldukça büyük ve dediğim gibi çok fazla çeşit var. Hem otele verilen böyle sade, hiç deseni olmayan seriler de var. Hem de böyle desenli, klasik parçalar da var. O yüzden biz şimdi Murat'la şöyle <laughs> karar verdik. Hem size komple neler var neler yok böyle reyon reyon çekelim. Hem de böyle gözüme hoş gelen parçaları da hani fiyatlı olarak sizlere özel olarak göstereyim dedim. Çünkü böyle tek tek gezersek herhalde 3 saati bulur diye düşünüyorum komple gözlememiz.
Senem şöyle yardımcı olayım. Sen bir genç kız olduğun dönemde mesela şu anki şartlar altında çeyizinde neleri kullanmak istersin? Onları da kısaca bahsedersin.
Evet, hem de böyle gözüme hoş gelen modelleri de sizlerle paylaşırım. O zaman şimdi Murat sizler için reyonları çekiyor. Sonra da detaylarda buluşuyoruz.
Porland'ın benim en sevdiğim serilerinden bir tanesi de bu Be Happy serisi. Böyle siyah beyaz, çok desen böyle renk falan sevmeyenler için gerçekten de güzel bir seri. 31 parça 6 kişilik kahvaltı takımının fiyatını da şöyle yazmışlar. 4787 liraymış. Burada içeriği de yazıyor. Murat şimdi sizler için çekiyor. Ay çok tatlı. <laughs> Bu ne kadarmış tekli alırsanız ona da bakıyorum hemen. Bu da 85 liraymış böyle tekli fiyatı. Burada bir de güzel makarna tabağı görüyorum. Şöyle göstereyim size de. Bu makarna tabağının da fiyatı 290 liraymış. Şu ortada bir makarna tabağı daha var. Ona da bakayım. Buna da bakıyoruz. 292 lirada bunun fiyatıymış. Gerçekten güzel. Ama tabii ki Porland fiyatları her zaman bu yemek tabakları markalarının içinde en pahalı olanlardan bir tanesi oluyor. Kahve fincan takımını da göstereyim size. Bu da 170 lira. Şöyle kahve falı <laughs> sevenler için özellikle beyaz kahve takımlarında daha güzel çıkıyor ya. Tam onun içinde ona özel bir yazı da var burada. Şöyle bir size de çekmek istedik. Hazır kahvaltı setlerinden gidiyorken şu Festivity seti de sizlere çekmek istedik. Bunlar da 6 kişilik ömür boyu desen garantisi de var. Fiyatı da şu anda 2500'den 1769 liraya düşmüş. Şöyle içeriğini de görebilirsiniz buradan. Bir de böyle kuşlu bir seri yapmışlar. Gene altta Vitality diye. Bu da gene 30 parça 6 kişilik. Gene aynı ömür boyu desen garantili setten ama bunda indirim yok. Bu 3329 lira. Bu iki seti de görmüşken sizlere çekelim dedik. Porland'ın genel olarak daha uygun fiyatlı olan serilerinden böyle çay setleri yapmışlar 6 kişilik. Fiyatlarını da görüyorsunuz 1079 lira. Şöyle komple aşağıya kadar farklı desen seçenekleri var. Şu anda 5 tane farklı modeli var. Hepsini şöyle bir yavaş yavaş Murat çekiyor şimdi. <laughs> Kelebekliler, çiçekliler falan, bonbonlular, kuşlular.
Hepsi aynı fiyat galiba.
Hepsi aynı fiyat. Özellikle şu model biraz böyle çok tabak çanak işlerine düşkünseniz Pip Studio'nun biraz fincanlarına benzetmişler diyebilirim. 44 parça 6 kişilik 1079 lirada fena değil fiyatı. O yüzden şöyle kayık tabakları, kaseleri, yumurtalıkları falan bayağı güzel bir set. Evet, yanında farklı modeller de varmış. Daha klasik çiçekliler. Yani sen bu kadar setin içinden hangisini seçerdin derseniz herhalde o kuşlu olanı alırdım diye düşünüyorum. Alttaki gerçi bonbonlu olan da güzeldi. Herkesin zevki farklı tabii ki. Burada pek çok farklı modeli bulabilirsiniz. Burada daha az parçalı yemek setleri de varmış. Mesela şu mavili set 4 kişilik 16 parça 1673 liraymış. Çok güzel çocuklar için böyle yemek setleri oluşturmuşlar. Hem çatal bıçak setleri var hem de işte mama kasesi, yemek tabakları falan. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. O yüzden de sizlere çekmek istedim. Bir de böyle kutuyla geliyorlar.
Kutuları falan da çok şirin. Yani sevdiklerinize hediye olarak da alabilirsiniz. Şöyle kutuyu da açıp göstereyim size. Çok tatlı değil mi? Hem çatalı, kaşığı hem kupası, mama kasesi, yemek tabağı falan çok güzel bir set. Bu set 359 liraymış. Onun yanında şöyle pembelisi var. O da gene 359 liraymış. Şu çatal bıçak takımlarını da göstereyim. Şu <laughs> tatlı inekli takım 160 liraymış. Bir de böyle erkek çocukları için bir model yapmışlar. Şöyle göstereyim. Bu da 190 liraymış. Çok tatlı modeller var. Dediğim gibi hem kendi çocuğunuz varsa çocuğunuz için ya da çocuklu bir arkadaşınız varsa onun çocuğu için de böyle güzel bir hediye alabilirsiniz. Bu da 185 liraymış. Burada denizli bir model var, yelkenli. O da 359 liraymış. Şöyle bir fikir olması açısından size de çekmek istedim. Çocuk ürünleri de burada bulabilirsiniz. Burada mesela yumurtalıklı <laughs> çok tatlı setler var. Şöyle Murat çekiyor sizler için. 3 tane farklı modeli var. Şöyle de <laughs> beslenme çantası gibi çok tatlı bir kutu yapmışlar. Bunların da fiyatları değişiyor. Mesela üstteki 284 liraymış. Şu alttaki iki modelde 344 liraymış. Aynı aslında ürünler, sadece baskıları farklı. Erkek çocukları <laughs> biraz daha pahalı olmuş. Yani şu mesela 284 lira. Porland'ın son zamanlarda çıkan serilerinden biri de bu Poş serisi. Onu da şimdi şöyle masada hazır görmüşken gösterelim. Bunlar adetli olarak satılıyor. Bu mesela 408 liraymış servis tabağı. Şu yemek kasesi 592 liraymış. Biraz fiyatlı bir seri. Şöyle ama gene de beğenenler için çekmeden geçmek istemedik. Şu da mesela bardağı 228 liraymış. Şu kadehine de bakayım. Kadehi çok şık. Ha, bu kadehin fiyatını yazmamışlar. Yok, yazmıyor. Ay, bardaklar falan çok şıkmış. Gerçekten güzel bir seri ama dediğim gibi fiyatı biraz yüksek maalesef. Şurada mesela fincan takımlarını görüyorum. Fincan takımlarına bir bakalım ne kadarmış. Genellikle Porland'da fincanlar set olarak değil de adet olarak satılıyor. Bu da 275 liraymış adet fiyatı. Dediğim gibi biraz yüksek ama güzel bir seri. Deseni falan değişik. Şurada gene renkli bir seri görüyorum, Ruanda diye. Bir de ona bakalım. Orada mesela toplam serinin yemek takımı olarak fiyatını yazmışlar. 60 parça 12 kişilik 19.940 liraymış.
20 bin bile değil.
<laughs> Evet, bayağı yüksek maalesef. Aa, çok renkli ve güzel bir seri. Şöyle tabağını da göstereyim.
Tek tek de alabiliyorsunuz aynı zamanda ürünleri. Mesela bu servis tabağı 547 liraymış. Suplalarla falan da çok güzel durmuş. Zaten girerken söylemiştim yani Porland'ın esas yeni sezon ürünleri piyasaya göre bence oldukça yüksek kalıyor. Ama Porland'ın da severleri çok olduğu için sizler için çekmek istedik. Porland'ın gene benim sevdiğim serilerinden Mix and Match bölümüne geldik şimdi de. Böyle hepsi farklı desenlerden oluşan tabakları, kaseleri, işte küçük tabakları falan oluyor. Tek tek istediğiniz gibi alıp isterseniz set yapabiliyorsunuz. İsterseniz kendi yemek setinize uygun mesela işte mavi ya da düz beyaz bir setiniz varsa bunlar da kaselerle falan böyle biraz renklendirebiliyorsunuz. Fiyat da söyleyeyim. Mesela şu kase 148 liraymış. Daha büyük olanlar da 275 liraymış. Bunun gene farklı desenleri de var. 30 liraymış. Ay bunu çok <laughs> beğendim. Şu yıldızlı çok tatlı. Şunun içinde bal hayal ediyorum şu anda, güzel durur. Burada dediğim gibi farklı pek çok desen seçeneği var. Burada da gene 31 parça 6 kişilik bir yemek takımı var. Böyle sade şeyleri sevenler için mavi beyaz bir takım. Bunun da fiyatı 8679 liraymış. Altında da düz beyaz bir set var. Zen beyaz olarak geçiyor. O da 6 kişilik bir takım. O da 5567 liraymış. Evet, fiyatlar üzüyor maalesef. Burada çok şık çay bardakları da varmış. Şöyle reyona doğru sizi alalım. <laughs> Şöyle fiyatlarını da göstereyim size. Adet olarak bunlar da satılıyor. 210 lira adet olarak 6 tane aldığınız zaman 631 lira oluyormuş. Şurada hemen bakıyorum farklı ne var. Şu seride altılı alınca 391 lira oluyormuş. Şöyle elimle de göstereyim. Renk aynı model olsa da bazen renklerde falan fiyat farklılıkları olabiliyor. Şurada mesela şöyle taşlı bir şık <laughs> çay takımı varmış.
Çok şık ama hepsi çok şık.
Bu da 1660 liraymış. Bu izlemediyseniz Uygun AVM linkini Murat şimdi sağ tarafa ekliyor. Oradan bakabilirsiniz. Bu Morocco serisinin hem farklı markanın yapmış olduğu orada baharatlık seti vardı. Hem de bu Morocco'ların ürünleri de vardı. Porland'ın kahvaltı takımı. Burada da çay bardaklarını koymuşlar altılı. Bu 829 liraymış. Burada da servis ve pasta tabakları var. Onları da şimdi şöyle çekelim çünkü bayağı güzeller. Modelleri güzel geldi bana. Şu mesela kenarları gold olan 180 liraymış. Şurada bir ayaklı kek standı var, mermer.
Mermer.
530 lira ama çok şık, kaldırabilirsem çok ağır. <laughs> Şöyle rengini de göstereyim, çok güzel. 530 liraymış bunun da fiyatı. Bunun daha küçükleri H&M'de 400 civarı falan oluyor. Yani onun fiyat skalasında diyebilirim Porland içinde. Bu beyaz olan içi kar taneli. <laughs> Ay çok güzel, çok beğendim. Bu 609 liraymış. Şöyle camda bir Kapağı var. Çok şık. Şöyle güzel çerezlikler varmış. Metal. Bunların da fiyatı 330 liraymış. Biraz böyle ben karışık çekiyorum şu anda videoyu. Çünkü her departmanda <laughs> farklı ürünler var. Bir yanda çay tabaklarından dekorasyon ürünlerine, oradan da yemek takımlarına bağlanıyor. Dediğim gibi burası fabrika satış mağazası çünkü. Şöyle bir ayaklı tabak varmış. Bu 450 lira. Şöyle büyük derin bir tepsi var. Böyle güzel yemek sunumlarında şık masalarda güzel durur. Bu da 685 liraymış. Çok şık şişe tıpaları buldum burada. Şöyle ananaslı, üzümlü, deniz temalı falan. Bunların da fiyatları 148,5 liraymış. Şöyle yandan da göstereyim tıpanın ucunu. Bunları yağdanlıklarda falan da kullanılıyor. İsterseniz su şişelerinde de böyle şık sunumlarda gene kullananlar oluyor. Görmüşken size de göstermek istedim. Şurada güzel bir şef tahtası görüyorum. Şöyle tezgahınızın üstünde hani Ikea'da olanların tarzında. Bunun da fiyatı 778 liraymış. Rengi falan da güzel, hoşuma gitti. Burada güzel böyle mermer sunum tabakları gördüm. Şu sunum tepsisi olarak geçiyor daha doğrusu 455 liraymış. Bayağı ağır ve beyaz bir mermer. Şu anda şunu kendi sehpamın üstüne <laughs> almak istiyorum. Ne dersin Murat? Evet, biraz fiyatı yüksek ama çok şıkmış, çok beğendim. Şu sunum taşı da 285 liraymış. Böyle bir tarafı tahta, geri kalan yerleri beyaz mermerden. Altta gene
Pizza taşı mı?
sunum taşı olarak geçiyor ama dediğin gibi pizza da üstünde çok güzel durur. Şu anda tabii arka tarafı çevrili. O 573 liraymış. Burada da şöyle minik bir alan yaratmışlar. Çay fincanları ve kahve fincanları kupalar için. Bu Seasons serisi mesela bu 173,5 liraymış. Pardon, 173,75. Şu kupalarda 114 liraymış. Bunlar ikili olarak satılıyor. Farklı renkleri de var ama şu anda burada iki tane rengini koymuşlar. Altı renkli yanlış hatırlamıyorsam. Porland'ın gene sevdiğim serilerinden bir tanesi de Blue serisi. 6 tane farklı desenden oluşuyor. Şimdi görmüşken sizlere de çekmek istedim. Ben de bunların kahvaltı seti var ama siz dilediğiniz gibi yemek seti olarak da pasta seti olarak da istediğiniz boylarda alarak kullanabilirsiniz. Bütün serideki desenlerin fiyatı aynı. O yüzden şöyle bir size de çekmek istedik. Bu dörtlü olan kaseler 91 liraya satılıyor. Adet fiyatı da 35,25. Şu minik boylarda adeti 32,25, altılı aldığınız zaman da 105 liraya geliyor. Hemen şu pasta boyları da söyleyeyim. Bunlar da 117 liraya geliyor altılı alımlarda. Yemek boylarını da söyleyeyim. Bunlar da 165 lira 6 tanesi.
İyi fiyat uygunmuş.
Porland'a göre bence de uygun ve kalitesi falan da güzel.
Uygun. Ve de güzel yani. Günlük kullanımda da değil mi?
Günlük kullanım için 6 desenden birini seçebilirsiniz ya da 6 deseni de alabilirsiniz. Hepsinden bir tane bir tane.
Aynen, o daha şık olabilir.
Artık karar sizin, zevk sizin tabii ki. Ben bütün desen seçeneklerini de şöyle göstermiş olayım. Şurada mesela iki tane de çiçekli var. Porland'da hiç mi böyle uygun fiyatlı bir şey yok derseniz tabii ki var. Gene 24 parça 6 kişilik yemek takımları da var. Şöyle set olarak farklı farklı desenlerde. Bunların hepsi, her deseni yani ayrı ayrı 608 lira 6 kişilik yemek takımı. Hani bu şekilde modeller de var. Şöyle göstereyim. Bu da fena değil yani, günlük takım için gene tercih edilebilir. Zevk sizin zevkiniz, dediğim gibi farklı burada pek çok desen seçeneği var.
Gayet de şık.
Bence de günlük takım için bunlar da alınabilir yani. Şimdi yemek setlerine bakarken şu 24 parça 6 kişilik sette gördüm. Bu da 2000 liradan 1384'e düşmüş. Şöyle mermer desenli gayet şık bir model. Şöyle gene 24 parça bir set yapmışlar. Daha böyle karışık desenler sevenler için. Bu da mesela 1205 liraymış. Hemen yanında beğendiğim bir model daha gördüm. Şöyle göstereyim size. Mavi rengi de severim zaten. Bu da gene 6 kişilik set 1407 liraymış. Çok güzel bir yemek seti daha buldum arkadaşlar. Ay şu setin güzelliğine bakar mısınız? Bunlar adetli olarak satılıyor. Fiyatları da hemen söyleyeceğim ama önce dedim bir göstereyim <laughs> size şöyle ışıkta. Çünkü iç tarafta biraz karanlıkta kalıyor. Şimdi eğilip bakacağım fiyatlara da sizler için. Pasta tabakları dörtlü olarak 555 liraymış. Çukur tabak altılısı 663 lira. Minik kasesi, çorba kasesi altılı 732 liraymış. Düz tabağı da 838 lira altılı. Artık fiyatı hesaplayın. <laughs> Kaç para yapıyor <laughs> set olarak. Şöyle kayık tabaklarını da göstereyim sizlere. Şu küçük olan 145 liraymış. Bu da 222 liraymış ikili olarak. İkili set fiyatı da böyle. Ben şu anda hani Porland'da şimdiye kadar gördüklerim içinde hangisini alırdım derseniz herhalde bu seti alırdım. O yüzden <laughs> böyle eğilip size göstermek istedim. Gerçekten de çok şık bir set. Zaten mavi rengi de dediğim gibi çok severim. Burada da gene böyle güzel bir tatlı serisi gördüm. Tatlı tabakları ve kahve fincanı var. Şöyle tam bir İtalya'da satılan tabaklara <laughs> benzemiyor ama renkleri falan gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle Versace tabaklara benziyor. Fiyatlarını söylemedim. Altılı olarak 225 lira tatlı tabakları, 53,75 de adet fiyatı. Şu kahve fincanı da 24 liraymış. Ben bunu alıyorum <laughs> arkadaşlar. İkili olarak fiyatı inanılmaz uygun. 48 liraya geliyor yani ikili kahve fincan. Çok uygun fiyatı şu anda. Hem piyasaya hem de Porland'a <laughs> göre de tabii ki.
Çok şık.
Ve çok da şık. Çok hoşuma gitti.
Başlık da çıktı. Porland'ı gezdik, neler aldık?
<laughs>
En ucuza bulduğumuz.
Yani ihtiyacım var mı diyeceksiniz, yok ama işte kahve fincanı ben gördüm mü dayanamıyorum böyle değişik şeyler. Ki hele de şu fiyata bulmuşken tabii ki de kaçırmak istemem açıkçası. Evet, çiçek desen sevenler burada mı? <laughs> Çok güzel çiçekli bir seri gördüm burada. Flower Garden olarak geçiyor. Bunların da gene 6 tane farklı çiçek deseni var. Ben özellikle şuna bayıldım. Gerçekten çok tatlı. Bu çukur tabaklarının hemen söylüyorum fiyatlarında altılısı 285 liraymış.
6 tanesi mi?
Evet, iyi değil mi?
Çok iyi.
Pasta tabakları da altılı olarak 225 liraymış. 321 lirada altılı servis setinin fiyatıymış. Kaseleri de altılı olarak 189 lira. Ters mi tutmuşum? <laughs> Ters tutmuşum. Şöyle çevireyim. Ay şu desene gerçekten bayıldım. Yani Porland'da çok üst segmentte fiyatlar olsa da alınabilecek ve güzel ürünler de var burada. Böyle tekli tekli de istediğiniz gibi toplayıp kendi kafanıza göre, kendi zevkinize göre bir set oluşturabilirsiniz. Burada da gene değişik bir mavili set görüyoruz şu anda. Bu da 32 parça 6 kişilik bir yemek takımı. 2236 TL'ymiş bunun da fiyatı. Alt tarafta yine mavili bir takım daha var. Porland da benim gibi mavi rengi çok seviyor herhalde, çok fazla mavi yemek takımı var burada. 2236 lirada bu alttaki takımın fiyatıymış.
Senemciğim, uygun AVM'de bile daha yüksek fiyatlar vardı, değil mi?
Evet, bence de.
Yani aslında uygun fiyatlı çok şık takımlar da var. Yani her şey pahalı değil Porland'da da.
Evet.
Onu gözlemliyorum.
İlk bir girişte şimdi direkt yüksek fiyatlı ürünlerle başlayınca dedim ki eyvah, yani bu videonun altına gelecek yorumları tahmin bile edemiyorum <laughs> ama yok, şu anda bence topladık.
Normal. He.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Aynen.
Siz de yorumlarınızı bekliyoruz. Görüyoruz ve fiyatı arttırmıyoruz, <laughs> düşüyoruz. Burada 6 kişilik bir yemek seti var. Botanik serisi bu 1631 liraymış. Fiyatı gayet iyi bence. Ne dersiniz?
O zaman bu güzel fiyat için
Artık bir videomuzu beğeni, altına yorum, bir de kanalımıza abone olursanız gerçekten bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Porland gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Altılı fincan takımları da varmış şöyle kutulu olarak. Üstleri düz beyaz, sadece tabaklarında desenler var. Şurada mesela şöyle kışlık penguen desenli falan varmış. Bu her desenin fiyatı aynı 326,5 liraymış. 12 parça altılı kahve takımlarının fiyatı. Porland'da çok güzel banyo setleri de var. Şöyle sabunluklar, diş fırçalıklar falan. Onları da şöyle size gösterelim. Bunlar porselen. Üçlü takım olarak da 295 liraymış fiyatı. Böyle renkli şeyler seviyorsanız banyonuzda bu desene bakabilirsiniz. Farklı modellerde görürsem gene banyo ile ilgili sabunluk olarak göstereceğim. Ha, hemen arkamızda varmış, hatta mavilisi de varmış. Şöyle göstereyim sizlere de.
Şöyle mavili bonbon. Şöyle geometrik desenli bir sabunluk varmış burada. Hepsinin fiyatları ayrı ayrı, bu set olarak satılmıyor. Sıvı sabunluk 226 liraymış. Diş macunluk 65 lira. Burada şöyle bir laf serisi var, Kayamaya Aşkı. Burada da gene tekli olarak satılıyor. Şu sabunluk mesela 51 liraymış. Pamukluk 43,5 liraymış. Şöyle kapaklı falan. Güzel, genelde pamuklukları açık yapıyorlar. Kapak düşünmeleri güzel olmuş. Pembe ve mavi olarak şöyle iki tane güzel sabunluk gördüm. Bunları da gene dedim size çekeyim. Şu 209 liraymış. Diş macunluk 159 lira. Şu sabunu da gene 159 liraymış. Mavili seriyi de hemen şöyle göstereyim. 149 lira sabunu, 159 lira macunu, 219 lira da sıvı sabunu. Ama şunun goldu falan güzel sanki. Hemen atmayacakmış gibi <laughs> geldi. Gene de bunları çok iyi anlayamıyorum. Bazen bu asla atmaz diyorum, 2 güne boyası atıyor. Güzel kahve fincanları varmış. Onları çekelim sizler için. Şöyle Palm serisini ben mesela çok beğeniyorum. Bu 6 parça set 2645 liraymış. Burada pek çok farklı kahve fincanını da yine görüyorsunuz. Fiyatları bu serilerin biraz daha yüksek diğer ürünlere göre. Şu ilk gösterdiğim Poş serinin mesela 1725 liraymış. En beğendiğim seri aslında şu altta duran Kozmos serisi. Her biri böyle farklı renkten oluşuyor. Yani şöyle bir sizin için de fikir olsun diye çekiyoruz. Burada da çok güzel böyle kadeh seçenekleri var. Şu altı renkli olanlar kaç para Murat, görüyor musun?
118.
118 lira. Kırmızı olanlar da 109 liraymış.
109.
Burada böyle güzel çiçek desenli şarap kadehleri varmış. Bunların da fiyatı uygun geldi bana. Adet fiyatı 34 liraymış. Şu büyük olan. Ha, küçük olan da aynı. İkisi de 34,25 liraymış. Şöyle renkli su bardakları var mesela. 119 lira bunların adeti. Şu ince olan flüt bardaklarda adet fiyatı 76 liraymış. Şöyle geçerken size de bir fikir olsun diye gösterelim dedik. Burada oldukça fazla bardak var. Biz yani sadece bir reyonu geçiyoruz şu anda. Burada güzel saksı modelleri de varmış. Şöyle yeşilli ve farklı renk seçenekleri de var. Ben şimdi şu yeşili mesela çok beğendim. Sanırım seramik bu. 320 liraymış bunun fiyatı mesela. Şu yanındaki 270 liraymış. Gerçekten de çok şık, güzel böyle saksılar arıyorsanız.
Çok şık. Ben de bunu çok beğendim.
Değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
220 liraymış bu. Bu da fena değil.
Aynen.
Bu da 37 liraymış. Şöyle üstte mesela Paşabahçe'de şuna benzer modeller vardı. Bu 140 liraymış. Şu büyük olan da 220 liraymış. Burada gene çok tatlı böyle balkona falan da koyabileceğiniz güzel saksılar var. Bu 121 liraymış. Şu boyda 92,5 liraymış. Şurada böyle kulplu, daha şık Saksılar da var. Bu 450 liraymış mesela. Şu 130 liraymış. Mavi salonuma uysaydı <laughs> şu anda bunu alırdım. Gerçekten beğendim. Güzel bir masa kurmuşlar burada da, yılbaşından kalmış herhalde. Şöyle geyikli ürünler falan da var. Hatta fiyatını da söyleyeyim. Şu pasta tabağı 100 liraymış. Kase de 89,5 liraymış. Kapı paspasları <laughs> varmış karşımda. Paspasları da çekelim. Böyle kalın güzel girişte koymak için paspaslar var. Burada mesela böyle baharlık bir paspas yapmışlar. Önümüzde bahar, Hello Spring yazıyor. Bu 260 liraymış.
Daha bir kış yapalım da.
Şöyle bereket getirsin diye fil sevenler için mesela şöyle bir model varmış, 260 lira. Evet, bu sene kış olmadı Murat ondan.
<laughs> Hemen sen bahara geldin.
<laughs> Ne yapalım yani, Ocak'tayız sonuçta, Mart'ta bahar. Şöyle kuzulu bir şey varmış, welcome. Bunların hepsi 260 lira. Şöyle sadece model olsun diye gösteriyorum. Fiyatları tek tek söylemiyorum dediğim gibi çünkü hepsi aynı. Ay şurada çok tatlı şöyle kedili bir model varmış. Şurada düz welcome yazan var. Burada yani kalın kapı paspaslarından da pek çok seçenek bulabilirsiniz. Şurada kuş biblolar varmış. Anne bunları senin için çekiyorum. <laughs> Annem çok sever kuşları. 94,5 lira büyük olanmış, 75 lira da bu küçük olanmış. Burada gümüş çerçeveler de varmış. Şu mesela 10'a 15 boylar 165 liraymış. Daha küçük 10'a 15 olanlar 135 liraymış. Şu mesela 150 liraymış. Şurada daha böyle hareketli olan modeller var. Şu 170 liraymış. Yanındaki 13'e 18 olan da 190 liraymış. Burada daha sade olan modeller var. Bu mesela 200 liraymış. Daha büyük olan 15'e 20 olan da 250 liraymış. Altta mesela gene bir çerçeve var. Buna da bakayım. Bu da 170 liraymış. Porland'da böyle değişik Buda heykelleri, bibloları falan da oluyor. Onları da hazır şöyle yeri gelmişken size göstereyim dedim. Bu mesela 400 liraymış. Şu daha küçük olan 350 lira. Kızlar varmış. Şu 450 lira. Bu alttaki elma tutan da 550 liraymış. Burada, ay şu at çok güzel. Bir at sandım da at değilmiş, zebraymış. <laughs> Bu 450 liraymış. Üstte de aslan var. O da 550 liraymış. Ne kadar güzel bir çerçeve. 290 liraymış bunun fiyatı. Böyle flamingolu, çiçekli falan. Çok hoşuma gitti. Şurada da şöyle kenarları altın yapraklı bir model varmış. Bu da 295 lira. Bakır bir tencere seti buldum. Yani dışı bakır ama içi böyle granit. 2200 liraymış. Bu 7 parçalık setinde fiyatı. Rengi falan çok hoşuma gitti. Güzel görünüyor. Şöyle üstte farklı modelleri de var. Mesela derin tenceresi de 745 liraymış. Minnoş bir sahan seti yapmışlar. Şöyle hem işte sos için falan da kullanabilirsiniz. Şöyle yumurta kırmak için daha büyüğü de var. Bu 6 parça sette 770 liraymış. Şöyle farklı renk seçenekleri de var. Altta siyah var. Şöyle gene göstereyim.
Farklı renkleri de var dediğim gibi. Hepsinin bunların fiyatı aynı 770 lira. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Bugün sizlerle birlikte Porland Fabrika mağazasının deyimi yerindeyse altını üstüne getirdik. Sunabildiğimiz kadar çok fazla ürün sunmaya çalıştık size ama tabii ki de vakti de fazla uzatmamaya çalıştık. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten abonelikleriniz bizim için özellikle çok değerli. Hala 1000'e ulaşamadık. O yüzden de bizim motive olmamız için, size daha çok içerik üretmemiz için bir abonelik rica ediyoruz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Altı yorumlarınızı bekliyoruz. Bay bay.